Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde Varus var. Varus'la alt koridora nişancı rolüne gitmeye çalışacağım. Bakalım istediklerimizi doğru bir şekilde Fatih'e yansıtmayı başarabilecek miyiz?
Wild Rift'e hoş geldin.
Evet. Kritikle başlangıç yapacağım arkadaşlar.
Sadece ölmekler kaderden kaçar.
Şöyle şimdiden söyleyeyim, Varus çok kötü bir tercih şu an. Yani birçok oyunda denedim. Gerçekten korkunç derecede zor güçleniyor, geç güçleniyor.
Minyonlar harekete geçti.
Güçlenene kadar insanın canını çıkarıyor. O yüzden size tavsiyem Varus şu an için oynamayın. İyi değil. Ama siz oynayacağım diyorsanız sizin bileceğiniz iş. Ona karışamam. Ama şu an için çok daha iyi tercihler var.
Zamanım kısıtlı.
Onu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle. Daha sonrasında zor bir koridor aşaması geçireceğiz. Muhtemelen karşıda Soraka var. Oldukça fazla can yenileyecek. Gerçi bizde de Nami var.
Hayatım tek bir okun ucunda.
Yani karışık duygular içerisindeyim açıkçası. Ama şöyle bir tane hasar atarak başlıyorum.
Daima hedefim.
Sana da bir tane. Şöyle bunu dodge'layalım. Bu ne abi? Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun, saygılar. Bayağı teşekkür ettim.
Bağışlamak yok.
Şöyle minyonlara da hem hem adama hem minyonlara güzel bir hasar verdik. Keşke almasan kardeş. Keşke almasan yani. Böyle pasif agresif şeylere sokuyorsunuz adamı. Keşke almasan, her şey daha iyi olsa. Şöyle size uzaktan Lux diye.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Bir tane daha düz vuruş lan. Aa, çıkmadı.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Öyle abi. Heh. Çocuğu tutamadık ya. Şifayı da attım ama. Beni derinden yaraladı bu durum. Bunu da itlemem lazım yoksa kötü olacak.
Rakip katledildi.
Ama bunu itlersem çok iyi olacak.
Kısıtlı. Amacım belli.
Ne oluyor? Karşıda Blitzcrank mi var? Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Orta kule saldırı altında.
Ha, bizde varmış. Pardon ya. Benim kafa gitti. Hemen bir base atayım. Güzel zaman kazandım şu an.
Bir bedeli var.
Geri çekil.
Sonlarını getireceğim.
Şimdi. Bizim üst koridorumuz neden Blitzcrank? Kafamda bir de bunu sorguluyorum içten içe.
Yapayalnızım.
Ama çok da sorun ettiğim bir şey değil.
Rakip katledildi.
Bakın hiçbir şey kaybetmedim neredeyse. Koridorum istediğim gibi. Aa, bizim oğlanı kıstırdılar. Şöyle gelene bir tane yapıştırayım da çocuğa daha fazla hasar gitmesin.
Evet, supportumuzu kurtarmak için attığımız bu yetenek gayet başarılı oldu.
Kaybedecek bir şey
Kabul edilebilir bir başarıya ulaştı.
Takımından biri katledildi.
Ama bu kadar da değil kanka. Vallahi bu kadar da değil. Yani ben sana söyleyeyim, o kadar da değil. Harbi değil yani.
Kurtuluş yok.
Sen öyle eşek gibi koşarsan şifa mifa hiçbir şey fayda etmez yani.
Nedir bilecekler.
Bizim de nickimizin üstünde Reckless yazmıyor yani.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Neyse, minyonları alıyoruz. Fena değil, fena değil durum.
Takımından biri katledildi.
Ama çocuk böyle bazen öyle bir deliliğe imza atıyor ki beni bir tık korkutuyor ya.
Getireceğim.
Çok mu kendine güveniyor yoksa niye minyonu alıyor mesela şu an, o da ayrı anlamadığım bir konu ama. Totem atayım en iyisi şuralara bir yerlere.
Kurtuluş yok.
Bu evlat atmayacak anlaşılan. Şöyle bir hasar var mı? Manam yok yoksa kanka güzel sektirdin de.
İlk kule yerle bir oldu.
Pişmanlık nedir bilecekler.
İşte mesela tanış olsak şu an bu supportla belki orada kill almıştık ama tanış olmadığımız için birbirimizin
Sonlarını
Üst kule saldırı altında.
ne istediğini anlayabilen bir ikili olamadık.
Geri çekil.
Güzel. Ben ultimi kullandım. O kullanmadı.
Ejderden uzaklaş.
Gerçi bu biraz kötü de. Bulut ejderine bir totem en azından var mı?
kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Mid minyonu almam lazım.
Sonlarını getireceğim.
Şunu alayım hemen. Gecik.
Pişmanlık nedir bilecekler.
Hızlısından. Acaba buranın üstüne gitmeli miyiz yoksa Jhin'e mi inmeliyiz? Jhin'e insek daha iyi sanki ama ortalık biraz da karışacak gibi. Ben ultimi kendimi korumak için atacağım bundan sonra abi.
Bir rakibi katlettin.
Şunu alayım abi.
Rakip katledildi.
O da bizi alsın ha galiba.
Rakip katledildi.
Neyse. İyi, hiç yoktan.
Alt kule saldırı altında.
Güzel kill çıkarttık buradan.
Rakibin tehlike yerle bir oldu.
Bana yaradı yani. Bana yaradı bu aksiyon abi. Şurayı da tık diye aldık mıydı? Bu Jhin'le birebir atabilirim de ama atmasam galiba daha iyi olacak. Daha hayırlı olacak. Çünkü mesela kaybettiğim bir senaryoda çok kaybederim.
Zamanım kısıtlı.
İneyim aşağı. Paşa paşa vayı keseyim. İşimiz gücümüz rast gitsin hesabı. Şu Allah.
Bir rakibi katlettin.
Öl. Heh.
Alt kule saldırı altında.
Bak Nami gerçekten çalsam var ya. Kardeşim hani artık bu art niyete girerdi. Söverdim. Ama sövmedim. Hızlandırma bu arada şey şifa bu arada hızlandırma veriyordu P C'de, burada vermiyormuş. Şampiyonun kabiliyetlerinden bahsetmedik arkadaşlar hiç. Şampiyon birinci yeteneği şöyle uzatarak atabileceğiniz bir Ee, yetenek. Bir saniye şu an trade'deyim. Hemen döneceğim.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Öl, öl, öldüm ya. Keşke girmeseydim. Evet. Şampiyonun yeteneklerinden bahsediyordum.
Üst kule saldırı altında.
Birinci yeteneğini böyle çektikçe uz- uzayan bir deşen ok arkadaşlar.
Kule yıkıldı.
Böyle çekiyorsunuz çekiyorsunuz, en sonunda bıraktığınızda güzel bir hasar veriyor. Ee, işte ikinci yeteneği sadak yükleri biriktiriyor arkadaşlar.
Seriye bağladı.
Biriktirdiğiniz hedeflere finalde e, bölüm sonu canavarı gibi vuruyorsunuz.
Ejder ortaya çıktı.
Birkaç tane yük biriktirdikten sonra daha pis vuruyorsunuz tabii.
Durdurulamıyor.
Çekersen aldık. Ama çek...
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye kovalıyorsun?
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Allah'ım sen benim akıl sağlığımı koru ya Rabbi. Adamın yaptığına bak. Dümdüz yürüdü, kovaladı kulenin altına kadar. Kuleden de hit yedi. Sonra da çıktı gitti ya. Hasta bunlar ya. Ben de dedim ki herif herhalde play yapacak yani, onu bekleyen.
Bir rakibi katletti.
Ya yat aşağı. Flash'ı şeyden attım arkadaşlar. Bir anda burst yer miyim yemez miyim? Jhin'in hasarını tam bilmiyorum. Ondan dolayı hemen koydum flash'ı yani. Ben seni kurtarabilecek durumda değilim aslında.
Baron Nashor ortaya çıktı. Takımından biri katledildi.
Benim Zhonya'ya ihtiyacım var aslına bakarsanız.
Buraya kadar. Geri çekil. Geliyorum.
Ee, uzak savaşabilirim. Yakın yakın savaşamam.
Rakip katledildi.
Uzak savaşabilirim.
Alt kule saldırı altında.
Onu da yapıyorum zaten elimden geldiğince.
Takımın ejderi katletti. Alt kule saldırı altında.
Bu adam kaçacak herhalde. Ben bunu bir yavaşlatayım, iyice kaçsın. Öldü öldü, tamam.
Seriye bağladı. Kule yıkıldı.
Ölmen lazım. Tutuştur en azından gitti. Tamam. Eli başka bir şeylerin peşinde. Ben şurayı itleyeyim hemen. Manam bitti. Zonyalık param da var. Aslında bir base dönsem iyi olur.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çünkü Vi beni biraz fazla bozmaya başladı. Hemen bir base atayım hızlısından.
Aman vermiyor.
Zhonya alayım ki şunun ultisinden bir an önce kurtulayım.
Aman vermiyor. Geri çekil.
On bir kırmızı aldım. Arada oyunu kaybetmişiz. Ne oluyor? Geliyorum. Geliyorum kardeş. Geliyorum. Geliyorum.
Bir rakibi katletti. Durdurulamıyor.
Uf, çok fena vuruyorum.
Seriye bağladı.
Çok iyi. Vallahi çok fena vuruyorum şu an. Bir şifamı da atayım şöyle. Allah! Abi benim bu renklerle alakalı sorunum başıma iş açacak sonunda ya. Uzamam lazım. Vallahi uzamam lazım.
Hemen bir base atalım abi. Adamlar alamet açtı lan, ne oluyor? Muhtemelen pek çok, pek çok kez bahsettik ama bir daha bahsedeyim. Birinci yeteneği böyle uzatıp atıyorsunuz arkadaşlar. İkinci yetenek yük biriktiriyor. Yük birikip patlıyor. Güzel bir hasar veriyor. Üçüncü yetenek bir alan hasarı kaynağı, güzel vuruyor. Yani yere uğra atıp yavaşlatabiliyorsunuz.
Kendini aştı.
Muhtemelen zırh kırma gibi bir durumu da var. Tam okumadım tamamını, yeteneklerin tam kapsamını. Ee, nihai yeteneği ultisi de bir stun. Bir yetenek atışı arkadaşlar ama çevreye de hasar veriyor. Tutturduğunuz takdirde, tutturamazsanız G G artık yapacak hiçbir şey yok. Siz de tutturun yani bir zahmet onu. Bayağı güçlü çünkü hani hem saldırıda hem savunma aşamasında çok güzel kullanılabilecek bir yetenek. Bunun yanı sıra dediğim gibi bu maç bakmayın hani işler istediğimiz gibi gitti.
Takımından biri katledildi.
Rahatız da normalde hep böyle olmuyor yani.
Destan yazdı. İkide iki.
Ben bayağı burada rahatım.
Durdurulamıyorsun.
Zonya'm da olduğu için hiç kasmadım yani.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rahat oynadım. Bir tık daha rahat oynadım.
Ezip geçiyor.
Keşke bende kalsaydı. İyice şova kalkmıştık zaten.
Ezip geçiyorsun.
Ben bunu öldürürüm bu arada.
Katliam.
Tamam.
Yapabilecek bir şey olmayan.
Nice. Bitirir miyiz? Bitiririz sanki ya. Ha? Bitirelim abi. Uzatmanın alemi yok. Güzel. Evet arkadaşlarım. Varus bu şekilde rahatlıkla oynanabilir diyemiyorum. Yani bu maç şanslıydık diyebilirim aslına bakarsanız. Varus iyi bir tercih değil. Tekrar söylüyorum. Oldukça zor güçlenen bir şampiyon. Ee, ama güçlendiğinde çok iyi işler yapıyor. Eğer ki kompozisyonunuz buna el veriyorsa, bizde mesela çok fazla tank vardı. Oyun sonunda hasarımızın düşmemesi için Varus idealdi burada. Oyun sonunda canavara dönüşen bir şampiyon ideal oluyor bu noktada. Bu gibi durumlarda Varus çekebilirsiniz. Baktığınız zaman zaten güzel de bir hasar vermişiz. Gerçi bizden fazla hasar veren suikastçımız var ama yine de fena bir hasar katkısı değil. Rakip takımın tamamından fazla. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın efendim.